Çok eğlenceli hava. Skopje. Skopje'de hiçbir şey göremiyoruz. Sabah umuyordum ki manzara güzel olacak. Sis çökmüş. Eksi iki derece hava. Depresyon sokaklar. Saat on gibi üç dereceye çıkacak ve o zaman açılır muhtemelen. Ama hayalet gibi gezeceğiz şimdi, yapacak bir şey yok. Orada var. Business Center. Oo. Yemek salonu. Yemek var mı? Yemek istiyoruz. Kahvaltı var mı? Bu Kaymaçina isminde bir arkadaş. Umarım doğru söylüyorumdur. Kaymaklı gibi bir şey. Süt ve yumurtadan yapılan. Bu çok az yumurtalı halini buldum. Dün bir e, lokal pastanede geçerken gördüm. O yüzden aldım. Yani bunun versiyonlarını krem karamel havasında görünüyor. Türkiye'de yemişizdir kesin de ismini bilmeden ya da muhallebi falan diye. Kesin yemişimdir yani hayatımda. Bence. Bakayım nasıl. Hmm. Güzel. Evet, krem karamel gibi. Ama sevdim, hafif. Yumurtası ağır değil.
Pusların arasında, sislerin arasında bir gemi. Üsküp'ten beklentimiz bu değildi ama hiçbir şey görünmüyor. <laughs> Kaleye çıkacaktık ama kaleden hiçbir şey görmeyeceğiz. Ve bir iki saate dağılırsa sis belki. Şuraya bak. Otların üzerinde buzlar var. Buz. Ak düşmüş. Dün gece geçtiğimiz yerler, ne kadar insan vardı buradan, bu aradan geçen. Bomboş hayalet şehir, sisler içinde. <laughs> Cumartesi sabahı sekiz. Opera bale var. Binası. Milyon tane heykel var. Şu karşıdaki köprüden başlıyor. Sokağın başından böyle bu köprü de dahil olmak üzere sıra sıra milyon tane heykel var. Burada da obsesyon biraz, no? Şurada bir e, gemi orada. Çok eğlenceli hava. Hava şahane. Böyle bir hava yasaklanmalı ya. Bu ne? Normal mi bu? Bak yine bu işte devasa heykeller. Bu nasıl bir oran orantı ya? <laughs> Fazla gelmiş böyle. Devler ülkesinden minyatürler ülkesine gelmişler ve geçici bir süreliğine buradalarmış gibi duruyor. Emanet gibi. Bu da kimse yok sokakta. Aa, köpek eşeliyor. <laughs> O bütün toprağı o yaptı değil mi?
¿Cómo?
Çıkardı bütün toprağı oradan bak.
Sí, los perros.
Hayır.
<laughs> El perro lo ha hecho todo.
<laughs> Çalışıyor, çalışıyor orada. Ne yapıyor acaba bakacağım. <laughs> Yolu çıkarmış bütün toprağı. Ruh hastası ne yapıyorsun acaba sabah sabah? Belki kendine sıcak bir yer arıyordur. İyi çalışmış, şuraya bak. Hazine arıyor orada.
Diğeri de ona gözcülük yapıyor. Böyle bir heykel de görmemiştim daha önce. Üsküp e, heykel dağarcığımı geliştiriyor. Sağ olsun. Çıkıyorlar atlar dört nala. Köpek ortalığı tozu dumana kattı. Sonra da hiçbir şey olmamış gibi devam ediyor hayatına. <laughs> Ne, ne yaptı bilmiyoruz. Kim bilir ne yaptı. Ne kadar ilginç bir istasyon. Coca-Cola ve Zero. <laughs> Burası da meşhur meydan ve İskender heykeli. Burası da Rahibe Teresa'ya adanmış müze. Üsküp'te doğmuş ama nerede doğduğunu bilmiyorum. Burada doğmuş. Bu ev mi acaba dedim. Bu anıt ev müze şeklinde. İlginç bir bina yapmışlar. Artistik, biraz farklı parçalar var içerisinde. Evet, kırmızı ellerinle bin. <laughs> Şekilleri ve renkleri güzel, sevdim ben. Artistik biraz. beş yüz. Evet. Bu da on. En çok gördüğümüz bu değil mi? <laughs> Dün yirmi euro bozdurmuştum.
Tiene un pavo real.
Çekecektim. Para kalmadı, bir anda bitti.
Es nuevo.
Evet. Kaç? yirmi beş euro bozdurdum. Kaç verdi?
Sí, mil seiscientos.
bin beş yüz elli.
No, mil quinientos diez.
Bu Avrupa Shop. Bir gofret hastası olarak tabii ki yine Balkan gofreti, fındıklı. Bu fındıklı bir gofret bence çok güzel. Çok güzel görünüyor. Bak bu sokaktan yürürken şu yolun sonunda heykeli görüyorsun aradan. Apartmanların arasında. Zaten böyle şey ikonik olması o şeylerde, magnet ve kartpostallarda da bu binaların arasından görünen hali vardı. Şu pastaneye girip mısır ekmeği gördüm. İçinde peynir, domates bir şeyler var. Değişik geldi, onu alacağız. Bol bol ekmek var. Paskalya çörekleri.
Esto es como sancocho, ¿no?
Pişi. Los productos.
Los productos.
Sosis var içinde.
Ujú.
Bu neydi adı buranın? Adını okuyamıyoruz şeyin. Fırının.
Esto es... Eh, pues está en latín, ¿no?
Evet.
Ah, no, no. Son suyas mayúsculas.
Kiril.
Son suyas minúsculas. Yo creo que sí, no tengo ni idea.
Aa, şu şurada yazıyor mu?
Pichichal.
Spe- spesyal. Evet doğru mu? Spesyal.
Ah, sí, sí.
Spesyalmiş fırının adı.
Claro, son en minúsculas. Ah.
Evet. Evet, ne aldık?
También el pichi,
Yine hamur işine düştük. Evet, pişi.
filé
<laughs> Bak bu börek çok güzel ve farklı görünüyor biraz.
de carne.
Çıkar biraz. Işık. Şöyle kat kat tam böyle benim sevdiğim kenarlı e, Arnavut tarzı olan börek.
Mm, tiene buena pinta. Mm, qué bueno.
Ben bunu arıyordum. Ev arkadaşımın anneannesi yapardı patlıcanlısını bunun. Of, hayatımda yediğim en iyi böreklerden biri.
Ajá.
Unutamazdım. Unutamazdım diyorum. <laughs> Unutamadım. Çok seviyordum. Hep bana gönderiyordu sağ olsun Bursa'dan.
Esto es como una pizza.
Bu mu? Börek mi?
Esto, esto. No, como una torta.
Ha bu da şey, ışık.
La luz. <laughs>
Mısır ekmeği, içinde peynir var, domates var. Bu versiyonunu yememiştim. Ben zaten çok severim mısır ekmeğini. Ama çok güzel görünüyor bence. Bu da iyi.
Mm. Ahí lo tienes.
Tadım denemesi yapıyorum. Bu güzelim börek. Keşke dilimleseydi ya. Çok zor. Bu ne? <laughs> Devasa.
Hmm. Hmm. Çok güzel. İyi ki almışız. Ben gördüm. İşte tam benim sevdiğim tip. Bol yağlı. Şuradaki katmanlar böyle içi katmer gibi biraz. Çok seviyorum bu börek tarzını. Bunun yerine her yerde şey vardı ama Balkanlarda çok kol böreği ve tepsi böreği tarzı. Onları o kadar sevmiyorum ve yani bulunabiliyor. Bu çok iyi. Hmm. Güzel. Ayran. Şimdi bunu deneyeceğim. Hmm. Biber de var. Domates değilmiş. Kırmızı biber, lor peyniri ve mısır ekmeği. Güzel pizza tadında. Değil mi?
Hı?
Pizza tadında. Sen de söylemiştin. Ama ben mısır ekmeğinin de tadını, mısırın tadını daha baskın bekledim. Öyle görünüyordu. Ama tadı pek gelmiyor. En güzel şey börek burada.
Em,
Balkanlarda yediğim en iyi börek hatta. Ama Türkiye'de daha iyilerini yedim. Hatta işte o Gizem arkadaşımın anneannesi efsane yapıyor yani. Babaannesi miydi? Babaannesi galiba. Onun üstüne tanımam. Bir de Bosna'da yediklerim çok güzeldi. Şu ana kadar. Belki hani adresine gitmek gerekiyor ama rastgele yediklerimizin arasında en sevdiğim bu börek. Bu tarz. Katmer gibi. Belki filia dedikleri bu da olabilir, bilmiyorum. Çünkü o da böyle krep parçacıkları gibi ama o galiba daha farklı, bulamadık onu. Bir de pişi deneyeyim bari.
Pişi taze yapıldığı zaman yenmesi lazım. Bu biraz bekledi ama çok da beklememiş. Güzel. Her zaman güzel. Buna mekitsa diyorlar. Bulgaristan'da da öyle diyorlardı. Mekitsa ve ayran üç gün <laughs> Bulgaristan'da yemiştik, hatırlıyor musun?
Üç gün.
Neredeyse üç günün üçünde de pişi yemiştik.
Bir gün.
Çok vardı çünkü. Çok yaygın. O manastırda, manastırı ziyarete gittiğimiz zaman tepede pişici vardı sadece.
Bir gün.
Herkes sıradan pişi ayran, pişi ayran oluyordu. Burada da aynı şey. Burada o kadar değil de. E, Romanya'da da langoş ismi. Orada da çok yaygın. Pişiciler var küçük büfe gibi böyle. Al, al sat yapıyorsun. E, yerleri yok oturmak için. Langoş. Kapanışı da bu tatlılarla yapıyorum. Dün yine çiğ köfte, az önce bir de çiğ köfte yedim arada. Engin çiğ köfte. Çarşıdaki tek galiba. Bayağı iyiydi. Bol bol koymuşlar. Lezzetliydi. Oradan dönerken miydi? Bu işte kaymaçine aldığımız yer. E, şunlar vardı vitrinde bol bol. Gofretli lokum. Uzun zamandır yemiyordum. Alayım dedim. Ve içeride bir de değişik şu vardı. Atnalı kurabiye. Bol cevizli. Böyle. Bunu da deneyeyim dedim. Kapanışı da artık tatlı. Böyle. Balkan tatları. Hmm, güzel. Bol fındıklı.
Ahí muy contaminado, dice aquí.
Bir de buna bakayım. Hmm, bu bayağı güzel. Bol cevizli. Hmm. Bunu sevdim. Atnalı.
Kim milyoner olmak ister sorusu. Soğukta neden burnumuz akar? Onu konuşuyoruz. Bir de hızlı hızlı yürüyoruz ulaşmak için otogara. Ama sürekli burnum akıyor. Galiba koruma, vücudun koruması. Ama hadi yorumlara yazın falan. <laughs> Öğrenelim. Çok acı yiyince de oluyor. Bazen sıcak bir şey içince de oluyor. Ben de diyor ki dondurma yiyince olmuyor. <laughs> Çok tatlı yiyince olmuyor. Neden acaba? Bakacağım buna. Ohrid otobüsü. Çok saçma bir uygulama var burada. Aynı Karadağ'daki gibi ama burada daha bir ciddiye almışlar. Otogar check-in'i. İlk defa görüyorum böyle bir şey. Online bilet alıyorsun. Aldık. Sonra onu bastırman gerekiyor. Çıktı almak gibi. Ama çıktı da şöyle bir şey. Böyle bildiğin check-in yapıyorsun. Para, para verdik. otuz kuruş kişi başı. otuz cent, bir euro. Saçma sapan koca otogarın girişinde, yani otobüslerin olduğu tarafa olan geçişte bir adam bekliyor. Bir adam gör, şey yapıyor, güvenlik gibi. Check-in diyor. Yok. Kuarta şeye gö- em, kontuara gönderiyor. Sonra da geç diyor. Sonra otobüse bineceğim. Şoför diyor ki şey online mı diyor. He dedik. Elimde bunu da gösteriyorum. Sonra diyor ki bileti görmeye yeltendi. Cebimden çıkaracağım telefonu. Göstereceğim bileti. Tamam hadi geç diyor. <laughs> Allah'ım ya. Üçüncü dünya şeyleri, saçmalıkları. Gal- Galiba hmm, havaalanına giderken e, bilet çıktısı alacağız. Böyle yaklaşık on sene önce falan yapmıştım herhalde böyle bir şey. Yani artık çıktı almak ekolojik bir şey değil arkadaşlar. Yani mail bile e, temiz, mail bile bir yer kaplıyor. Onu bile temizlemen gerekiyor ekolojik olmak için. Burada böyle abuk sabuk şeylere çıktı. Eski eski lüks otel, no? Eskinin lüksü. Evet. Halıyı seviyorum. Bu halı kaç senedir burada sence?
Eh, kırk beş.
kırk beş.
Aşağı yukarı.
Ha, kahve de var. Makine de var.
cuarenta y cinco años de moqueta.
Evet. Ama şu karton piyer falan böyle şeyler seviyorum. Duvar kağıdı. Tatlı bir nostalji oldu.
Y tenemos, ah, tenemos balcón.
Balkonumuz var.
Tenemos balcón.
<laughs> Ee.
Cuidado.